Ümit Özdağ kimdir? Hayatı ve kariyeri. Ümit Özdağ üç Mart bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Japonya'nın Tokyo şehrinde dünyaya geldi. Ailesi on dokuzuncu yüzyılda Dağıstan'dan Türkiye'ye göç etmiş ve Kayseri ile Gaziantep'e yerleşmiştir. Eğitim hayatına T E D Ankara Koleji'nde başlayan Ümit Özdağ, lise yıllarında ülkücü hareket içerisinde aktif rol aldı. Akademik kariyerine Gazi Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başlayan Özdağ, doktora ve doçentlik çalışmalarını ordu siyaset ilişkileri üzerine yaptı. Siyasi kariyerine iki bin altı yılında M H P Genel Başkanlığı'na aday olarak başladı. Ancak kongreye iki gün kala parti üyeliği sonlandırıldı. iki bin on yedi yılında İYİ Parti'ye katılan Özdağ, burada da kısa bir süre kaldı ve iki bin yirmi yılında İYİ Parti'den ihraç edildi. Bu sürecin ardından yirmi altı Ağustos iki bin yirmi birde Zafer Partisi'ni kurarak genel başkanlık görevini üstlendi. En son yeni gündeme gelen Kürt açılımı ve Abdullah Öcalan ile yapılan görüşmeleri sert bir şekilde eleştirdiği ve açılım sürecini açıkça sabote edeceğini söylemesinin ardından gözaltına alındı ve cezaevine gönderildi. Ümit Özdağ'ın hayatı hem akademik başarılarla hem de Türk siyasetine damga vuran olaylarla dolu. Suçsuz yere tutuklanmasının ardından siyasi kariyeri nasıl ilerleyecek hep beraber göreceğiz.